Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, mübarek Miraç gecesi, Efendimizin Rabbimizle görüştüğü, 5 vakit namazın farz kılındığı, hediye edildiği muhteşem gecede inşallah hangi duaları okuyabiliriz? Hangi tesbihleri çekebiliriz? Güzel değerlendirmek adına, iyice bol sevaplı bir şekilde ihya etmek adına neler yapabiliriz? Bundan bahsedeceğiz bu dersimizde. Sevgili kardeşlerim, İnşallah Miraç kandilinde Allah nasip ederse bol bol salatü selam okuyalım. Peygamber Efendimiz'e hiç olmazsa bir tesbih, 100 tane şöyle Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyerek 100 tane salavat-ı şerife canı gönülden kusurlarımızın, günahlarımızın, hata ve noksanlarımızın affı ve mağfireti için pişmanlığımızı Rabbimiz Teala'ya arz edelim. Ya Rabbi pişmanız diyelim inşallah. En azından yine bir tesbih Estağfirullah, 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 estağfirullah tesbih okuyalım. Ondan sonra 100 tane Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber tekbir. 100 tane kelime-i tevhid okuyalım. La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. 100. de Muhammedur Resulullah. 100 tane Subhanallahil hayyul kayyum. 100 tane Subhanallah ehadus samed. 100 tane Subhanallah gafurur rahim okuyalım. 100 tane La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Okuyalım inşallah. 100 tane. Tamam. Bu zikirleri yapmak müstehaptır hocam. Yine kandili inşallah güzel geçirmek adına okunacak en güzel dua nedir kardeşlerim? Kur'an-ı Azimüşşan'dır.
Rabbimizin kelamıdır. Açalım inşallah Kur'an'dan Miraç kandilinde. En başta bir Amener Resulü'yü okuyun. Bir Yasin okuyun. Tebareke okuyun. Amme okuyun. Vakıa suresi okuyun. Sevgili kardeşlerim. Hatiminiz varsa mutat devam ettiğiniz oradan yine bir cüz Kur'an okuyun. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bağlılığımızı inşallah ümmeti olma şuurunu tazeleyelim. Kaza namazı borcumuz varsa kaza namazları kılalım. Varsa o geceye ait nakledilen namazlar, onları kardeşler yapalım, kılalım. Yani kandil gecesi özü itibarıyla ibadet ve ibadette ihsan şuuruyla ihya edilmeli. Bak çok güzel bir ibadet söyleyeyim mi size hocam? Tefekkür. Tefekkür ve tezekkür. Evet. Yani ne demek tefekkür deyince? Ben kimim? Şöyle bir boynunuzu bükün. Bir düşünün ya. Ben nereden geldim? Nereye gidiyorum ben? Rabbimin benden istekleri neler? Ben ne yapıyorum? Ben hayatımı nasıl geçiriyorum? Hayat geliyor, gidiyor, günler geliyor, geçiyor. Akıp geçen bu hayat içerisinde ben ne yapıyorum? Allah'ın benden istekleri neler? Ben bu isteklerin ne kadarını yapıyorum? Peki yapamadıklarım veya yapmadıklarım, yani bunların hesabını nasıl vereceğim? Hocam bu inşallah Miraç kandili vesilesiyle şöyle bir geçmişin muhasebesini yapalım ya. Şimdinin ve geleceğin, istikbalin plan ve programını bir çizelim. Anladın? Bir tevbe istiğfar edelim, bir kendimize gelelim ya, bir silkelenelim şöyle bırakalım ya. Abi eksik, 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 günah, günah. Nereye kadar ya? Nereye kadar Müslümanlar? Ya görmüyor musun şu etrafı ya? Günahın her türlüsü işleniyor. Ya insanlar akın akın cehenneme gidiyor arkadaşlar. Ya bu yol cehenneme giden bir yol ya şu yaşadığımız. Baksana ya şu çarşılar, pazarlar. Ya bizim çoluğumuz, çocuğumuz, bizim kardeşlerimiz bunlar. Sizin yavrularınız bunlar. Gökten zembille inmedi ya bu çoluk çocuk. Nereye gidiyor ya bu gidişat? Ümmeti Muhammed'in evladı, ya çok affedersin önümde Kur'an var. Ya cenabet geziyor ya çocuklar.
Arkadaşlar gusül abdestinden haberi yok ya çocuk gençlerin. Koca koca adamlar. Koca koca adamlar gusül abdestinden haberi yok. Kimse anlatmamış. Ya daha biz ne yapacağız? Allah-u Teala daha bize ne desin ya? Allah-u Teala daha bize ne yapsın arkadaşlar? Sonra diyoruz ki ya bu kazalar, belalar bir niye gitmiyor? Ya bir düşün bakayım, sence niye gitmiyor? Ya bunlar belki de iyi günlerimiz ha hocam. Ya bir kendimize gelelim ya artık. Ya bir çeki düzen verelim ya. Ya bu kadar kırıkla, bu kadar noksanla, bu kadar eksikle arkadaşlar bu sınavı kazanamayız. Bu iş böyle gitmez. Anladın mı? Bu maç böyle kazanılmaz. Bu imtihan böyle kazanılmaz. Ya bir şeyler yapmak lazım ya. Bir titreyin ya. Ya bu bizim özümüzde bu yok ya arkadaşlar. Bu tembellik, bu miskinlik, bu günahkarlık. Fıskı fucur akıyor ya. Ya şöyle bir pişman olalım. Ama ciğerden bir tevbeyle. Yani şeytan utansın ya bizim tevbemizden, şeytan şok olsun ya. Bu nasıl tevbe etti adam? Yaklaşamasın yani bir daha sana. Tamam ben bu adamdan benim işim. Daha bana buradan ekmek çıkmaz diyebilsin, anlıyor musun? Abi şeytan her dediğini yapar oldu ya millet. Olmaz. Bak Allah-u Teala ne güzel geceler bize ihsan etmiş ya. Başka hiçbir ümmete vermediği güzellikleri Allah Subhanahu ve Teala bizlere ihsan etmiş kardeşlerim ya. Rabbimize güzelce söz verelim. Anladın mı? Bu gereğini yapalım hocam. Gereğini yapalım. Allah-u Teala yar ve yardımcımız olsun. İnşallah şu güzel geceleri en güzel şekilde idrak etmeyi, değerlendirebilmeyi, ihya etmeyi nasip ve müyesser eylesin cümlemize inşallah. Bu arada arkadaşlarım kanalımızın katıl butonunu aktif ettiler. Burada bir sohbetler, dersler yapıyoruz kardeşlerim. İnşallah sizler de bize dua edin. Bize destek olun inşallah. Katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Size dua ediyoruz. Sizlerden de dua bekliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.